Toksik bir ilişki insanı değilimdir, sevmem. Ben önce ilişkimde arkadaş olmayı tercih ederim. Çünkü arkadaşlarım benim için önceliğim olmamalı. Sevgilimleyken arkadaşlarım aklımda kalmamalı. Ya da arkadaşlarımla aynı yerde de eğlenebilecek bir partner isterim hayatımda. Çünkü hayat aslında iki kişinin birlikte bir arkadaş olduğu bir seyahat, bir balans. Bazı insanlar bir şeyleri söylememeyi tercih eder ya çift sevgilisine. Ben öyle değilim. Ben her şeyi anlatıyorum. O da bana her şeyi anlatıyor. Çünkü bu bizi hem birbirimize daha çok bağlıyor. Hem kriz anında düşünsene aslında atıyorum İlay bunu öğrense çıldırır dediği şeyi ben nasıl handle etmem gerektiğini, nasıl sakin durmam gerektiğini öğreniyorum. Bu bizim ilişkide de bizi başka bir seviyeye taşıyor oluyor. Yani erkek arkadaşım benim avukat.
Aa, tamamen bambaşka bir alan.
Evet. Evet, kesinlikle. Başka bir alan. En güzeli bizim için.
Bu da iyi bir şey mi? Ha.
Ya iyi bir şey mi dersen benim açımdan bu çok güzel bir şey.
Yansıması.
Çünkü başka bir perspektiften bakabiliyor hayata karşı. Oyuncularla da çalışıyor. Bu yüzden bizim de menajerlikte de hatta avukatlığımız da yapıyor. Emin ol bizim ilişkimiz 6 ayda çok ciddi badireler atlattık onunla da. Hani kendi aramızda değil.
6 aydır mı berabersiniz?
6 aydır ama yıllardır tanışıyoruz. Ama o badireler hep üçüncü şahıslar tarafından bize böyle bir şey olmaya çalışandı. Etken, hani dahil olmaya çalışanlar oldu. Ve biz o kadar gardımızı güzel korumuştuk ki ama şey diyorduk hep. Daha ne olabilir ki?